Yaşar abi bunu niye yan tesir yaptı onu araştırana kadar ölmüş gene.
Allah Allah.
Bu doktora bir düşme Allah'ım.
Ama
Düştüysen araştırıyorlar. Hele de devlete.
Kemal abinin cenazesi yarın mı ki daha? Bilmiyorum, Galah Mevlüt gidiyordu peşinden.
Amca. Kamerayı alıyorum şu an siz.
Kameraya mı alıyorsun beni?
Hepinizi.
Ben sığmam oraya. Ha.
Sığmam mı? Çok küçük geliyorsun şu an.
Aha öyle bir günümüz var efendim. Bir uyurlarca gurbetçi yaptılar. Abi ötten gel, buradan zor çıkmıyor. Nagihan. Amcandan ya vurdu duman. Az bir kımıldan.
Anne.
He?
Kamerayı çekiyor. Şu ağacı geçin.
Ne?
Halim niye oturuyorsun babam, sen de çalışsa.
Kamerayı çekiyor.
Bak bak ben çalıştım. Bak buraya kadar.
Aferin bak Selim beş milyon daha kazanmış.
on beş milyon.
Bir, bir öte ta geçin. Geçti ha. Dün beş kazandıydın, bugün de beş.
Aşağı in.
Az aşağı in.
Sevim gelin fındığın dibine geç Sevim gelin.
Hayır, dün on kazandım.
Aha.
Dün iki çuval topladım.
Yok yok. Avdan yukarı şurayı kapatalım diye yavruyu. Obur ocağa kadar gidin İlyas.
on beş.
Obur ocağa yanaşakam.
Selim.
Baba, ben on beş alacağım.
Ha buraya gittim la.
Tamam ha. Tamam. Kalsın, bir şey olmaz.
Alsana baba.
Aşağıdan yukarı gelince aha domuz geri döndü de iti yiye İlyas. Yine buna ne oldu la, onu bir şey.
Onu domuz çığırdır abi.
Bunu bir şey acıttı.